Herkese merhaba. Ramazan'da hepimiz farklı tariflerle sofralarımızı daha da güzelleştirmek istiyoruz. Ama yeni şeyler denemek doğal olarak daha fazla bulaşık çıkarıyor. Bulaşık makineleri de haliyle daha fazla çalışıyor. Ama neyse ki makinelerimizin çok büyük bir yardımcısı var. Finish makine temizleyici. Bakın her yıkamadan sonra bulaşık makinelerimizin içerisinde yağ ve kir birikir. Zamanla da kireç oluşur. Senede tam iki kilo yağ ve kir makinelerimizin gözle göremediğiniz yerlerinden geçer gider. Ama yapılan çalışmalara göre sanılanın aksine deterjan makine temizliği konusunda tek başına yeterli olmuyor. Finish makine temizleyici çift etkili formülüyle bulaşık makinenizin içinde biriken yağ, kir ve kireci yok eder. Bulaşık makinenizi çiçek gibi yapar. Üstelik koku sorununu da çözer. Temizlik konusunda ekstra hassas olduğumuz bu dönemde makinemizin temizliği de bir o kadar önemli. Temiz makine, temiz bulaşıklar için Finish makine temizleyiciyi üç ayda bir kullanmanız yeter. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bugün hep beraber keşküllerin piri, bir keşkülü fukara yapacağız. Adının böyle olduğuna bakmayın, oldukça zengin bir tarif bu. Öncelikle bir parçalayıcının içerisine bir bardak kadar fındık, bir bardak da badem atacağız. Ve bu ikiliyi şöyle güzelce parçalarına ayıracağız. otuz saniye içinde her ikisi de toz haline geldi. Bunlar şöyle bir kenarda dursun. Ben geçeyim muhallebisine. Her şeyi bu tencerenin içerisinde direkt olarak karıştırabilirsiniz. Önce süt, arkasından toz şeker ve buğday nişastasını tencerenin içerisine ekliyorum. Ocağın altını yakmadan her şeyi güzelce bir karıştırıyorum. Niye Berşan?
Diri tutmasın. Topak topak olmasın.
Nişasta ısıya gelmeden önce sıvıyla karışmalı. Arkasından da iyice karıştırdıktan sonra bunun altını yakıyorum ve güzelce burada bu arkadaşı pişirmeye başlıyorum. Bunun adına niye keşkülü fukara demişler Özlem Hanım?
Ee, Osmanlı zamanında bu doyurucu ve lezzetli şeyi halka ikram ediyor.
Sen ne anlattın abi? Git yanında konuş o zaman bu kadar yani. Tok tutsun diye diyeceksin, geçeceksin.
Hayır canım, onu Osmanlı'da yapılmış bir şey. Sahip çık tarihine.
Tok tutsun diye.
Tok ve besleyici. İçindekilere bak, ben şimdi sana yedireceğim ondan.
<laughs> Aynen kendilerinin de söylediği gibi Osmanlı döneminde özellikle sokakta yoksul olan halka dağıtılan ve besin değeri çok yüksek ve çok güzel, içinde zengin malzemelerin bulunduğu bir tarif. Adı keşkülü fukara uyduruk olduğundan değil, fakir fukaraya dağıtıldığı için sevaptır. Fındık ve bademi de içine ekliyoruz. Sabırla güzelce karıştırıyorsunuz. Çünkü iyi bir keşkülün ihtiyacı olan bu ilgi alakadır. Toz Antep fıstığını da içeriye ekliyoruz. Antep fıstığı toz halinde içeriye girdikten sonra bunun rengini tamamen yeşile doğru çevirecek. Böyle hafif fokur fokur bir kıvama gelecek ama çok da gövdelenmeyecek. Bir tık sıvı gibi kalacak keşkül. Bilirsin değil mi Naz?
Bilirim.
Bizimkiler bilir mi?
Onları bilemem.
Şimdi bunun içerisine kıvamı soğuduğu zaman daha da iyi bağlasın diye bir parça tereyağı atıyorum. Ondan sonra altını kapatıyorum. Tereyağı erittikten sonra da buradaki gördüğünüz kaplara porsiyonlayacağım. Olay tamamen bundan ibaret. Efendim keşkülleri soğuttuktan sonra üstüne bir parça da böyle toz antep fıstığı, işlem tamam. Keşkülde şöyle bir kıvam arıyoruz. Bak hafif sallayacağız ve keşkül hiçbir zaman çok fazla katı bir kıvama gelmeyecek.
Arda, bunun adı neydi?
Keşkülü fukara.
Ay, keşkül titretmesi.
Keşkül titretmesi tabii, evet. Bu tekniğin adı keşkül titretmesi. Tebrik ediyorum Berşe Hanım. Tarifi uygulayın, asla pişman olmayacaksınız. Ayırayım sana bir tane, yer misin?
Yok yemem, tok.
Afiyet olsun.